Hepinize arkadaşlar, Emir oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün arkadaşlar trenle bir yolculuğa çıkıyoruz diyeceğim yani.
Gel. Ana iki, dört kişilik çıkardım ben.
Ne diyeyim?
Hadi başlayalım.
Gidiyoruz, ta kontrol ettiriyor.
Ça Aslında girebilirdi bu ya. Dört kişilik ya.
Yok yok girmesin.
Biraz hızlandırayım mı?
Hızlanır azıcık ya ama çok değil. Yani şimdi tekerleği mekerleği kırılır.
Yoksa koparız. Yok yok. Arkadaşlar ben e, bunu e, böyle baktım bu onlara.
Aşağı çökeriz.
E, hışlandırınca yerlerden çıkıyor.
İşte tekerleği de kopabilir.
Bunu
Belki de kopacak yani. Biz nereden bilelim? Belki de kopacak.
bunu bu, bu, buna, bunu çok aç çekiyor. Biz çekelim dedik ama. Aa, kopuk.
Allah.
Görünmez.
Görünmez şey gelmiş arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz.
Arkadaşlar dört kişiyi nereden ben çıkardım onu anlamadım. Galiba en çok dört kişilik.
Şöyle ben bir bayağı hızlandırayım ara bunu.
Aa beş.
Hızlandırayım işte, ne yapacağım?
Kalsın şöyle bu işte bak çıkacak şimdi. Yani belli çıkacakmış.
Bunda kalsın zaten, bu güzel. Arkadaşlar ta en tepeye kadar çıkmaya çalışıyoruz.
Ya acaba bu
Bak bunlar adamlar burada. Bazı adamlar şurada. Ne oldu Taha?
durdurdum. Ne oldu ne?
Taha durdurma.
Hı. Biraz aşağı kıştım. Bütün çünkü
Yeşil butona durdurmaya basıyor arkadaşlar.
hayır, çok baya baya hızlıydık demin.
Ama güzel gidiyoruz. Bak şimdi ta tepelerde var arkadaşlar.
Arkadaşlar daha tepelerde var.
Görünmüyor ama. Bakın yukarı doğru çıkıyor. Bak bak bak. Arkadaşlar şuraya doğru çıkıyor.
Akşam biz daha beş metre çıktık.
Hmm. beş metre çıkabildik. Kesin de. Bak daha iyi.
Kışlandırdım. Anne.
Gidiyoruz. Çok hızlandırma Taha.
Anne bayağı. Ne yapayım biraz gidelim.
Aşağı doğru inerken hızlanacağız zaten.
Aa, ne oluyor lan?
Video, video, video oluyoruz. Hızlı hızlı aşağı iniyoruz.
Arkadaşlar on metre mi lan çıktık.
Evet arkadaşlar, burada Taha bir duyuru yapacak şimdi.
Fıra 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 fıra.
Fire Fire'da. Şimdi şimdi ya.
Ay tamam. Arkadaşlar fıra fıra da iki kişi bir tane gönül olmalı iki kişi. E, ama tek iki kişi bana istek atacağım. Çekiliş yapıyoruz. E, gelsinler. Ben şu an onların ikisine de istek atacağım. Abiş de oynayacak. E, onlar beraber çekiliş yapacak.
Yani ben özetleyeyim arkadaşlar. Yani şöyle diyor Taha.
Yani arkadaşlar yani biz şimdi grubumuza iki kişi alacağız. Ee, Free Fire oynayanlar e, yorumlar açıksa Free Fire'ın yani yüklediğimiz en son Free Fire videosuna e, altına yorum açıksa oradaki yorumu yazsın Free Fire oynayanlar ismine. Oradan biz size grup isteği atacağız. Grup isteğini siz kabul edeceksiniz. Ta da size oyun başlarken hediye gönderecek.
Yok. E, onlar arkadaşlar tek bir kişiye döneceğim.
Hmm.
E, kim daha iyi oynuyor? Kim?
Aynen Free Fire'da oynayacağız. Kim daha iyi oynuyorsa ta atacak arkadaşlar. Ben on beş seviyeye daha orada gelemediğim için e, atamıyorum.
Evet. Arkadaşlar yani e, ne istiyorsanız atacağım. Para ve elmas atabiliyoruz.
Aynen.
Size üç yüz T L ve elmas atacağım.
Elmas bende var burada. on bir tane elmas falan var arkadaşlar.
Bende on beş on altı var.
Arkadaşlar burada Free Fire oynarken de e, Free Fire derken bakın bayağı yukarı çıktık ve daha da yukarısı var bakın.
Oo. Abi, bunlar ne yapıyor?
Bakın daha da yukarısı var. Ben hızlandırmadım.
Bunlar burada kalmış.
Az yavaş Allah.
Adamlar durmuş.
Abi.
Akşam heh, çıktı oyundan. Ay iyi ki çıkmış ha.
Oh ya. <laughs>
Çıktı ya. Ay.
Aa, annem böyle kalsın daha hızlı. Adamlar aha şurada bir şey var bak. Arkadaşlar bu adam bizi yemesin şimdi. Vallahi yiyor bak.
Arkadaşlar abi o Ahmet Aga.
Harbi de yiyor.
Ahmet Aga'nın kıyafeti.
Ahmet Aga değil. Kıyafeti aynı değil. Gözlüğü aynı. Kıyafeti aynı değil.
Adam nerede lan? Ben göremiyorum.
Bak bak şurada.
Heh.
Daha senin çıkmadı herhalde.
Heh, tamam tamam.
Adam bizi yiyor. Bu arada arkadaşlar Taha'nın videosunu, e, Taha'nın videosu da gelmesini istiyorsanız bu videoya
Hay fırfıraya on beş like gelsin.
yok. Bu videoya yirmi like gelirse Taha'nın videosunu da atacağız. Taha da video çekti.
Ben yeni çekeceğim. Ana.
Adam yine burada şey kalmış ya.
<laughs>
Bu ne ya? Reset çek ya.
Aha.
Aa düzeldi.
Yok çarptık ya, dur arkadaşlar.
Çok iyi.
Abi durdu sana bizimkini ha. Onun adam kaçış yapmış.
Çok hızlı yapma tabi bizimkini. Biz düşelim düşeriz. Şimdi buraya kadar gelmişiz, düşmeyelim.
Adam kaçış yapmış arkadaşlar. Adam kaçış yapmış.
Arkadaşlar burada biz tekte geldik yani bakın. Hiç ölmeden buraya gelebiliyorsunuz.
Ay dur, durabilir misin?
Ama tabii düşmesen.
Durabilir misin? Abi dur dur.
Sen durdur. Ben durduramam, uzaktayım.
Ben şuna şimdi. Dur abi bu durdu kalsın. Ben şimdi bunların ağacı burnunu.
Ta ne yapıyorsun? Kızlar gidiyor, gel buraya.
Tamam. Ay yavaşlatma lan.
Başlat abi.
Hala yavaşlatıyor.
Lan başlatsana, gidiyorlar. Başlattım.
Bu kişi aşağı atak mı?
Lan çık bir ya.
Gene akşam bu kişi atalım.
Atabilirsem atacağım.
Dur dur.
Hızlandırma, hızlandırma.
Ay.
Ya ellemesene çocuğum ya.
<laughs> Amca ne yapıyorsun? Ya tamam, ben sana bir kere ışlandırdım onu.
Elleme sen de ama durdurma. Evet adama da yaklaştık bu arada. Adam nerede bu arada? Adam nereye kayboldu? Şurada bir yerdeydi en son.
Ayağa kaldı anca. <laughs> Ay.
Ben de şu an gözükmüyor. Neyse.
Ay,
Evet ya. Hep böyle başımıza hep böyle olay gelir ya. Bu ne biçim bir şey.
ay kış.
Bu kız var ya bu kız. Ben ben vallahi bu kızın ah ye ne yes be. Kız aşağı attık nihayet anasını satayım. Kız iki saattir bizi geçirmedi şuradan.
Vallahi arkadaşlar.
Abi iki saattir uğraşıyoruz.
Ara bir iki dakika sonra düşeceğiz.
Kesin düşer.
Çok işli çünkü.
Aynen. Evet arkadaşlar adam bizi yiyecek. Biz az önce adam gördük.
Aha, Ahmet Aga benziyor bu da.
Benziyor ama sadece. Yani benziyor. Yani aynısı değil ama benziyor. Evet. Buradan çıktıktan sonra adam bizi yiyecek.
Ama altı karakter altı Ahmet Aga'nın altı.
Belki de içine gireceğiz. Yemeyecek. Belki de içine gireceğiz. Ya da oyunu bitireceğiz.
Ay bence akşam.
Ha burada oyunu bitiren yok arkadaşlar.
Anne bir şey.
Türk olarak bitiren yok. Yani yabancı olarak bitiren var da Türk olarak bitiren yok. İlk Türk olarak biz bitireceğiz herhalde.
Hı hı.
Ahmet Aga da bitirememişti hatırlıyorsam.
Yok bitirdi bunu. Yok Ahmet Aga oynamadı ki.
Hmm. Oynadı ya.
Yok yok.
Ben hatırlıyorum arkadaşlar.
Başka bir oynadı.
Ahmet Aga'nın bu yok bu bunu oynadı aynısı.
Yok abi.
Aynısı.
Onda adam yoktu.
Yok muydu? Aynısı değil mi? Neyse. Evet yaklaştık adama yem olmaya.
Akşam biz e, dört kişiliği çağırmış. Çok değişik.
Ama çok iyi gittik lan. Arkadaşlar tekte geldik ha. Aa, bak bakın bu adam burada. Biz daha tepeye çıkacağız. Buradan yol alacağız. Daha bir yerlere gideceğiz biz. Aa bak adamın şu ağzına şurada ulaşıyoruz bakın.
Oha.
Şuraya çıkıyoruz. Tamam mı? Buradan böyle geliyoruz. Böyle gidiyoruz adamın ağzına.
Akşam bu video iki üç dakikalık olur.
iki üç dakika değil yedi dakika oldu. sekiz dakika olacak şimdi.
Yok iki üç dakikalık olur diyor.
Tamam. Bismillah. Bak. Adam görüyor musun? Yarısı çıkıyor. Evet arkadaşlar birinci dönme yerine geldik. üç tane dönme yeri vardı. Birinciye geldik. Son bir tane kaldı. O da şurada bakın. Sonra buraya çıkacağız. Sonra böyle dümdüz gideceğiz. Adamın ağzına ulaşacağız. Hadi bismillah diyoruz. Az önce bu arada arkadaşlar videoyu durdurmuştum ben.
Aa bu Ahmet Aga'nın.
Şurada dedim ya.
Re.
Şurada arkadaşlar görünmez bir tane ray var. Bakın görüyorsunuz. Tabii ki de görmüyorsunuz.
Arkadaşlar bunu galiba Ahmet Aga yapmış.
Çünkü görünmez. Ama yapmadı daha.
Bak şuna.
Chat'e bir şeyler yazıyorlar bakayım.
Hepsini.
Türkler var. Lan altı kişi bindi diye.
Hepsini ben
<laughs> Bir tane şey altı kişi binmiş arkadaşlar. Türkler var burada arkadaşlar.
Aa Baro gel.
Ne gelir?
İkinci yerde uzlaşıyoruz.
Acar adın ne?
Mu altta.
Lan ilk.
Evet arkadaşlar, ikinci yerimize geldik. Son yerimiz de yukarıda.
Bayağı alkışlandırdık.
Bismillah diyoruz. Aynen bayağı hızlandırdık. Bismillah diyoruz artık. Yani
Düşersiz.
düşersek gideriz ben diyeyim. Düşmeyelim. Adamlar gelmesin bizi düşürtmesin. O yüzden hızlı hızlı gideceğiz.
Arkadaşlar buraya hiç kimse giremez.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum yani.
Arkadaşlar adam diyor ki yavaş. Adam sonra diyor ki başma.
<laughs> Çete açtım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu altı kişilikmiş bizim bindiğimiz.
Speed. <laughs>
Altı kişilikmiş.
Aynen bu yo bir, iki, üç, dört dediğin gibi dört, dört. Saydım ben.
Adamlar diyor ya altı kişi binmiş canım.
Bas, başka bir trendir o.
Altı kişilik yok anne, dört kişilik var bunda.
Evet arkadaşlar. Şurada da üçüncü yerimiz var.
Ama arkadaşlar abimler şimdi
Üçüncü yere geldiğimde videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. Üçüncü yerimize geldi.
arkadaşlar adamlar küfür yapmış.
Chat'i, chat'i açmıyorum çünkü şey var arkadaşlar.
Aç.
Anladınız siz. Bak geldik. Üçüncü yere geldik. on dakika oldu video. Bu herhalde on iki dakikalık falan olur yani.
Arkadaşlar ben size diyeyim sonra e, sonra e, geliyorum demiş.
Şu düzlükte, şu düzlükte arkadaşlar e, ben basacağım bayağı.
Ben durdum.
Orada açarız.
Ben başlayacağım ben ben. Ben direkt başlayayım. E, çon çipi de gidecek.
Az yavaş ama şimdi yavaş, böyle hızlı kalsın.
Bu ne diyorlar?
Düşersek bittik arkadaşlar biz değil.
Kadın çığır.
Düşersek gittik yani.
Arkadaşlar e, bu geldi.
Arkadaşlar bir videoda ilk defa şu anda sadece bir videoda ilk defa tren oyunda, yani sadece bir defa bir oyunda direkt bir videoda şu an oyunu bitiriyoruz. Bakın.
Ağacın abi abi.
Allah. Hayır. Şu ağzımı açtım öldüm ben ya. Şu ağzımı açarsam giderdim ben tabii.
Arkadaşlar. Ya abi.
Durma durma sen git arkadaşlar, bakalım ne oluyor.
Ben
Oyun bitiyormuş arkadaşlar.
ah, arkadaşlar bitişte bir şey yok be.
Yanımıza gel ta videoyu bitirelim.
Dur alayım her şeyi şuradaki.
Oha arkadaşlar bakın sekiz seksen üç bin doksan altı like gelmiş bu videoya.
Arkadaşlar şu var bakın. Ne gözükmüyor.
E, sarı şey var yine aynı obilerdeki gibi klasik obi tarzı bir şey arkadaşlar.
Ha.
Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
Hmm.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Anam.
Hoşçakalın ve bay bay diyoruz.
Arkadaş çarpışma oldu.
Bir de e, arkada karmaşa oluyor. Karmaşa ile birlikte, Türklerle birlikte yani bay bay arkadaşlar.
Ana.
Başka diyeceğim söz yok. Bay bay.